Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sarımsak dikiyoruz. Kış geldi, sarımsak dikme başladı. Şimdi sarımsağımızı döküyoruz. Ama çok sık dikme bu arada. Ben şöyle saç vereyim. Aralı boğazda verecek gibi bana. Nasıl dikesi? Çok seyretme. Az az dikme. Hah. Öyle.
Öyle yapalım. Ha,
Çok bu yandan dikme. Az ha. Ha öyle anne. Ha öyle. Dik aşağı. Elden vereyim sen. Sarımsak dikiyoruz bugün dostlar. Başladık sarımsak dikimine. Sarımsak hasadı. İnşallah. O da Haziran'da. Çok mu geliyor?
Çok geliyor.
Sen aşağı gidelim. Ben buradan kadar gidivereyim. Sen aşağı gidelim.
Ne oldu kızım be? İnanmam oradan aşağı indim öyle yaptım. Bak olsun geçelim de.
Böyle. Sarımsakları soku soku veriyoruz.
Ne aşağıya indireyim, azıcık aşağı geldim şuradan düşeyim de.
Soğan sarımsaklar bunlar arkadaşlar. Artık Zonguldak sarımsak dikimi geçiyor. Bilginiz olsun. Değil mi?
Ne yapıyorsun da bir de
Son sarımsak dikimi geçiyor bilginize dostlar. Sarımsak nasıl dikilir? Şöyle. Ana. Ben bunu şey yapmamışım.
Ne?
Sen bunu sabah temizledin daha.
Ne samsa be?
İşte sarımsak attı mı?
Ya.
Ben hiç doğru temizlememişim bazılarını.
Yok kızım be. Doğru dikmiyor. Ya ama doğru yavaş korkma onlar gider ya.
İki sıra halinde arkadaşlar sarımsak dikiyoruz buraya. İki sıra bir sarımsak dikimimiz oluyor. Çok da fazla değil. Aralarını çapa yapmak için şey yapıyoruz. Serek bırakıyoruz değil mi içine anne?
He?
Çapa yapmak için serek bırakıyoruz değil mi içine?
Nereye koyacağım? Ne koyacağım?
İki sıra bir sarımsak dikiyoruz buraya arkadaşlar.
Ne var?
Ee?
Yine açık otta demiş bu adamı.
Aşağı bak aşağı.
Ya yok be, otta değil açık be.
Aşağı in o zaman.
Yo valla da otta değil de en son indiririz aşağı.
Şu dayakı çıkaracağız ya.
Çıkarız ayakları.
Sen aşağı in, şu aşağı tarlaysan.
Aha.
Otla var.
O hemen yukarıda otladı yukarıda.
Yukarıda otladı o zaman. Aşağı bir sıraya verir valla.
Aç kan doysun.
Ben doymuş oluyor.
Nerede o?
İçeride olsa vardı ben torunu.
Tamam o tamam.
Sen suyu dökmesi bu, ben burayı sulayıveray.
Tamam dakika oğlum, acele etme.
İyi şu an temizlensin.
Ben burada inek görmüyorum ki ya.
Bostan dinek.
Ha bostan içinde.
Bir şey girmiş çıkaramadı.
Evet.
He o zaman kan toktur onu. O zaman elleme.
Tok emin misin?
Ha, hem tok diyorsun.
Ben ne bileyim, emin misin diyorum ben de.
Bir şey anlamıyorum.
Oraya şey olduydu. Ana beyaz samak var kız burada.
Ben sana şuna hortum nereye gel.
Nerem acaba bu? Ben buraya.
Şuna vereceğim işte ekmeği vereceğim sen buraya.
Parayı çıkarıyor, parayı çıkarıyor, kesiyor, yıkılmasın.
Samsak dikim değerli dostlar.
Böyle sarımsak dikimi. Karadeniz'de sarımsak dikimi. Dışarıda şimdi dikiyorsunuz. Ay eski diki şimdi. Kasım'ın 15'inden sonra sarımsak dikiliyor.
Şu an dikmek var.
Ve çok sık olursa bu sefer o da yandan gelişen bilmiyorum ki.
Ne?
Ne de yerine?
Dışarı ta dikmem şansı.
Dikme boş ver.
Şimdi burada olur mu?
Annem samsağını dikiyor arkadaşlar. Artık sarımsak hasadı. Sarımsak dikimi.
Unutmuş kesek.
Sularsam ben yapışır anne o. Fazla mı ki? Soku soku aralar anne. Evet böyle arkadaşlar. Sarımsak dikiyoruz. Sarımsak nasıl yetişir? Zonguldak'ta kafa gibi sarımsak nasıl olur? Nasıl yani sarımsak kafa gibi sarımsaklar? Altın çiçekleri gördün mü? He? Altın çiçekler. İçinde var mı acaba olmuştur bunun ya? Bir ayaz gelse bir gider bununla garipler. İnşallah gitmez. Böyle arkadaşlar. Şöyle soku soku vuracağız şöyle. Şöyle şu kadar da dikecek yerine. Şöyle. Şöyle.
Şaka işim yok benim.
Artık Serdan'ın işi bitti.
Ben canım çok kötü
Sarımsak arkadaşlar şöyle çimli tarafı toprağa dibine gidiyor. Belli zaten şöyle.
Yoruldum.
Böyle soku soku vuruyoruz. Bakın şöyle çimli yere bakıyor, gördünüz mü? Toprağa değecek. Karadeniz samsağı. Karadeniz samsağını diktik. Ne kadar güzel. Diktim oraya ben anne.
Ne dikti?
Buraya diktim bak.
Olur ha?
Soktum soktum.
Tamam.
Soktum. Ara ara soku soku yartan anne. Hiç şey yapma, uğraşma. Sok araya.
Ortaya basan sık olacak ama.
Ara ara sok sok, ara ara sok be. Ne olacak onun şeyinde? Telefon çaldı bir yere.
Çalışıyor.
Dışarıda arabalar hoparlörü bırakınca öyle yanıyor.
Nebiş biz yine geldik yazmış. Nereye gitti acaba kız? Hastane mi gittiler ki?
Aha.
Eyvah eyvah. Biz yine geldik yazdığına göre. Eyvah.
Ne zaman işte onu?
Hasta alıcı canım. Biz geldik diye biz yine geldik. Allah Allah. Bize mi geldi? Hasta mı anlayamadım. Ispanakla fazla basma anne. Ispanakla iyiyle bak. Ne güzel büyüyor lan. Çok güzel. Ara ara soku. Tamam kucayda.
Ha.
Sok sok. Ne ama nasıl boğazını kazıyoruz?
Bir tane aşağı dursun ya.
Bunları boğazları kazımamız gerekiyor bir de. Çapa. Sok ara ara soku var. Çok fazla canım soku soku var ara. Samsak olsun.
Böyle tekerlek şey gördünüz mü?
Ha?
Nerede var?
Teker serin arkasında.
O patlağı yapacağım. Patlağı bunu onu takacağım.
Şimdi ısı bu. Şuraya yapalım. Sulayalım ya.
O bayağı su atıyor oğlum.
Geç kalıyoruz.
Marulla suyu koyacağım, marul sula.
Sularız. Şu eldivenle şurada. Alalım.
Gel.
Bitti mi hepsi? İyi. Bu eldivenler iyi değil mi?
İyi, iyidiler ama iyi, iyiler herhalde bunlar.
Şu elinden çıktı mı? Elinden çıkmış.
Tamam, öldüm ben zaten.
İyi bakalım. Samsaklar tamamdır arkadaşlar.
Ne bu takdir ya, bir şey var.
Susama sokmamış şu yerine. İyi iyi güzel. Böyle.
Evet.
Ne?
Ne yapıyorsun ya arkasında oğlum?
Yuvarlak puluşluk değil mi lan?
Ha şey sıkıyoruz ya.
Lan pırasını oraya bak, pırasını vardı bir yere gördüm, yürüyor dibinde.
Ürüğü dibinde de, ürüğü dibinde orada da ya.
Aa, oradan geldi, ben gördüm ya, oradan geldi.
Karpuz kesmeli ya. Keseyim mi?
Şimdi oralar sulansın, ölüyor lan.
Aç karpuz keseyim şu diyeceğim mi?
Yok, ben az şey mi? He? Gidiyor bu.
Mancar çok güzel.
Ne ki işini?
Şuraya yemiş baktı inek.
Ya ben görmedim, hepsi gideceğim şunu.
Kör olmayasça.
İp dayamıyor, hop, tot ipi çek, ip dayamıyor. İp almadı onları kaç seneden beri. Onları ben geçen sene ip almadım. Burası açık kalsın, Hakan sera böyle.
Şuraya bezen dikeceğim ben ama nereye dikeceğim bilmiyorum.
Ben gibi hiç bir kalkayım vurma. Ben gibi.
Sağ vur demeyeyim zaten. Oraya bezen dikmem lazım. Şu sanak kalmış orada. Bakıra kuymalı onlar da. Geç bezenle yeriz. Eken bezenle.
Arkadaşlar sarımsak diktik. Sarımsak nasıl yetişir? Onu gördük. Bol iri sarımsak tarifi. Dikimi. Misir de pişmeli burada anne. Karpuz isim var. Şuraya mancarlarını gördünüz mü? Oraya inek girmiş. Bu inek her yere giriyor zaten bizim. Bıçağımız burada var mı ki? Bıçak var mı? Karpuz keseceğim. Çatardı vallahi. Vallahi. Aşerem ah amil olsa yandık. Oh şuna bak. Ben karpuzu çok seviyorum. Allah da karpuzu nasip ediyor. Çataradı. Tarla çok tadı yok ama iyi bence. Samsa dedik, kendimizi ödüllendiriyoruz.
Ben bu
Gambur diye annem arkadaşlar, gambur diye. Galiba çok da yok ama. Nefis kolle ya. Suyu.
Akşam yapacağım onu.
Öyle mi yapalım?
Şimdi ben yemek vardı.
Öyle yapalım anne.
Şimdi olmuş, akşam oldu da. Fasulye vardı, pilav var, çorba var, dolma var.
Atış tuttum şimdi.
Ben çıkmam. Hayvanları bağlamayacağım. Yemek olsa var çok iyisi.
He?
Yemek var çok yapacağım. İyisi huyunu çıkarsın da. Koymuşlar da var.
Arkadaşlar ben şimdi samsağı temizleyeyim. Ve sulayayım. Böyle. Yeşil bahçemizden selamlar. Güzel bahçemiz de güzeller. İyi oluyor ama. Böyle. Açtım bu ha.
Hakan burada da var ya pakla, tene pakla, tene pakla şu yukarı şu.
Samsağı diktim, eve geldim. Akşam oldu. Selam gönderiyorum buradan tüm takipçilerime. Aytan'ıma da çok selamlar. Akgün ailesi neredesiniz? Yorumlarınızı görelim ya. Aa, adınızı görmek istiyoruz. Selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Selamlar gönderiyorum buradan. Çıktık eve. Evde artık üzerimi değiştireceğim ve akşam oldu. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hayat böyle. Yorumlarda görüyorum zaten bugün yorumlarda. Yok şöyle kendi insanımızı beğenmiyorsunuz. Yok büyümüşüz diyorlar. Büyük Allah. Allah'tan sağlık istiyorum. Vatanımın her karış insanlarını, herkes çok çok iyi. Herkese çok aynı şekilde güzel, hoşgörülü. Tabii ki ben gittim gördüğüm kadarıyla her yer insanı yardımsever, misafirperver. O yüzden demek istemişimdir. Çok teşekkür ederim.
İyi ki yazın yorumları. Biliyorum ben sizleri. Seviyorum. Kimleri olduğunuzu tahmin ediyorum ve biliyorum. İyi ki varsınız. Yazmaya sizler devam edin. Görüşürüz inşallah. <laughs> Aytan'cığım gel kız, neredesin? <laughs> Hadi bakalım değerli dostlar. İyi akşamlar. Selamlar gönderiyorum buradan herkese. Gelin bakalım. <laughs> İyi akşamlar değerli dostlar. Görüşürüz.